Yani hasbelkader antrenörlük yapmış olarak bunu söylemekten utanıyorum ama çok antrenörle çalıştım. Saha içinden bahsediyorum. Bak, futboldan anlar. Ona bir şey demem. Ama antrenör olarak çalıştığım en kötü antrenör.
Şenol Hoca mı?
Ama Allah ona öyle bir Allah ona bir öyle bir şey, jenerasyon nasip etti ki başarılar yakaladı.
Ben çalışmadım, ona bir şey demem ona, o konuyla ilgili.
Dört defa gitti, beş defa geldi. Bolu Spor'u küme düşürdü, milli takıma hoca oldu. Ya da Antalya Spor'la bir işte oldu oldu yani. O zaman abi büyüdükçe küçülmeyi bileceksin. Kusura bakmayın, siz dokunulmaz, eleştirilmez değilsiniz abi. Bu hepiniz için geçerli. Biz de eleştir, bize neler bize de deniliyor abi, denilmiyor mu yani? Kusura bakmayın da sizin futbolculuk kariyerleriniz, sizin teknik adamlık kariyerleriniz bizden yukarı. Futbolculuk kariyerleriniz bizden yukarı değil abi. Ne oynadın? Türkiye'nin neresine gittiniz? Dışarı mı çıktınız abi?
Ben sana söyleyeyim, profesyonellerde kaç maç oynamışlar abi? üç yüz dört yüz maçı bulmuşlar mı? beş yüz maçı.
Bilmiyorum hocam. Şenol Hoca'ya mı soruyorsunuz?
Yani şimdi çok ünlü olmak, efsane olmak, evet saygılıyız.
Kaç maç oynamış bilmiyorum.
Bana bir profesyonellikten bahsedin. Kaç maç oynamışlar? Çok yetenekli ama kaç maç oynamış?
Neyse tabii yani o taraf o taraflar da bir kriter belki değil.
Yani şimdi oralara...
Ben
Abicim şöyle sokuyorlar işte hep efsane efsane. Öyle öyle gitmişler abi adamlar. Bilgi yok, gelişme yok. Pro lisansı almışlar. E, pro'yu aldın da pro'dan sonra ne yaptın? on beş yıl, yirmi yıl sende pro. Sen üzerine teknik adam olarak eğitimlere gittin mi? Değişti. Futbol her geçen gün değişiyor. Her yıl değişiyor abi futbol. Neyi takip ettin? Hangi antrenmanı? Ne yardımcını dinlersin, ne başkasını dinlersin.
Türkiye'deki teknik adamların çok güzel ilişkileri var.
Hep ben, hep ben, ben. Ama şimdi çok iyi şeyler geliyor işte. Örnekleri var. Volkan da dahil buna, Okan da, Arda Turan da, Selçuk da. Saymadığım diğer teknik, unuttum. Hepsi bunların bir ekiple beraber geliyorlar. Böyle geleceksin abi. Futbol çünkü değişti. Yaşla yetmiş yaşında da teknik direktör olabilir seksende ama oyuncu ilişkilerine kendini geliştireceksin, bakacaksın. Ya oyuncular değişti ya.
Rayhat'ın yapıyor işte.
Genç oyuncular artık değişti. Başka karakterleri başka. Paralar büyüdü. Onlarla öyle oynama, oynatma, het bıttı olmuyor iş.
Abi. Evren abi hepsini geçtim.
Ama anlamıyor abi adamlar.
İt gelse merhaba derim demek ne demek ya? Ya sen yetmiş küsur yaşındasın.
Çok
Hepimizin hocalığını yaptın. Bu nasıl bir üsluptur ya? Sen koskoca Trabzonspor camiasını temsil ediyorsun ya. Sen belki de gün gelecek orada başkanlık yapacaksın ya. Ya bu nasıl bir üsluptur abi?
küçük görüyorlar abiciğim.